Beni dünyanın her bir yerinden seyreden vatanımın güzel insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Değerli seyirciler, bugünkü haberimiz Türkiye'den geliyor. Türkiye'de faizde parası olanlara kötü haberim var maalesef, biliyorum. Bazılarınız bu haber için hiç beğenmeyeceksiniz, haberi hiç beğenmeyeceksiniz. Ama beni beğenirseniz, beni beğenirseniz, bir like verirseniz, beni sevindirmiş olursunuz. Abone de olursanız gurur duyarım ve sevinirim ve şimdiden teşekkür ediyorum. Fazla vaktinizi almadan habere geçmek istiyorum. Bu haberi bitirdikten sonra konumuz banka, konumuz faizler. Değerli seyirciler, İsviçre'den de size bazı bilgiler vermek istiyorum. Biliyorsunuz İsviçre Avrupa'nın göbeğinde banka merkezi. Neden zengin? Bankalar sayesinde zengin bir ülke. Evet, faizde parası olanlara kötü haber. T L mevduata ek vergi geliyor. T L mevduatın toplam mevduat içindeki payının son yılların en yüksek seviyesine yükselmesinin ardından harekete geçen ekonomi yönetimi mevduat faizlerinin stopaj oranını beş puan arttırmayı gündemine aldı. Düzenlemenin hayata geçirilmesi halinde otuz bir Ocak itibarıyla Türk lirasına uygulanan stopaj oranı yüzde beş yükselecek. Uygulanan sıkı para politikaları ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın T C M B dolar kuruna yönelik müdahaleleri ile yatırımcının ilgisi Türk lirasına yönelirken T L mevduatın toplam mevduat içerisindeki payının son yılların en yüksek seviyelerine ulaşması ekonomi yönetimini harekete geçirdi. Ekonomimden Şebnem Turhan'ın haberine göre otuz bir Ocak itibarıyla T L mevduat stopaj oranlarına arttırım yapılması planlanıyor. Bu ne demek oluyor? Faizde parası olanlara kötü haber. Son olarak bir Kasım'da resmi gazetede yayınlanan düzenleme ile mevduat faizlerinin stopaj oranlarında değişikliğe gidilmiş ve otuz bir Ocak iki bin yirmi beş tarihine kadar uygulanacak T L mevduat stopajı vadelerine göre iki virgül beş puan arttırılmıştı. Yayımlanan karara göre altı ay vadeli mevduatta stopaj oranı yüzde yedi virgül beşten yüzde ona, bir yıla kadar vadeli olanlarda yüzde beşten yüzde yedi virgül beşe, bir yıldan uzun vadelerde ise yüzde iki virgül beşten yüzde beşe yükseltildi. Kararda otuz bir Ocak yirmi beşe kadar geçerli olacağı yer aldı.
Ekonomi yönetimine yakın kaynaklardan aktarılan bilgilere göre hali hazırda altı aya kadar vadelerde uygulanan yüzde on seviyesindeki stopaj oranının otuz bir Ocak itibarıyla yüzde beş arttırılarak on beş puana çıkarılması planlanıyor. Kaynaklar stopaj oranlarının aynen devam etmesine yönelik kararın imzalanmadığını, bunun da bir değişim yapılabileceğinin sinyali olduğunu işaret etti. T L mevduatta yönelik ilgiyi azaltabilir. Bankacılık sektörü kaynakları ise bankaların maliyetlerinde bir değişiklik yaratmayan ve devletin vergi gelirini arttıracak olan bu değişikliğin kredi ve mevduat faizlerinde net bir etkisi olmasını beklemezken T L mevduata ilgiyi biraz azaltabileceği görüşünde. Değerli seyirciler, haberin sonuna geldik. Biliyorum bu haberi pek beğenmediniz ama beni beğendiyseniz tekrar söylüyorum, bir like verirseniz gerçekten sevinirim. Gelelim şimdi, peki şimdi İsviçre'de nasıl oluyor? İsviçre'de vergi sistemi nasıl oluyor? İsviçre'de değerli seyirciler, e, bankalar zaten eskisi gibi öyle çuval çuval faiz vermiyor maalesef. Ama değişik türlü sistemler var. İsviçre'de oturanlar için çok kolay. Giderler bir bankada randevu alıp konuşabilirler. Mesela kenarda elli bin, yüz bin artık ne kadar e, paran varsa bankaya e, yatırabilecek, yani uzun bir e, dönem için bir senelik, iki senelik, beş senelik çeşitli paketler var. Sen ama normal öyle e, kumparada biriktirdiğin gibi bankada da para biriktirirsen ona yüzde virgül sıfır sıfır bir mi, yani çok az bir para veriyor. E, banka zaten ücretlerini kurtarmıyor. Şimdiden söyleyeyim. Ama biraz evvel dediğim gibi çeşit türlü sistemler var. Bankayla anlaşıp e, büyük riskli paketler var. Ufak riskli, küçük riskli paketler var. Yani riske girebilirsin. E, bu sefer borsa da işin içine giriyor. Dediğim gibi en iyisi bir randevu alıp bankada, bankada çalışan birisinden bunu detaylı olarak e, e, dinlemek ve öyle karar verip e, bir sisteme e, artık başvuracaksınız. Bir paketi alacaksınız. Ama e, tabii ki e, dikkat, altı aylık var, bir senelik var. Belki planlıyorsunuzdur yeni bir araba almaya, belki planlıyorsunuzdur bir arsa daire almayı Türkiye'den. Onun için e, dikkat, ona göre paketinizi satın alın. Peki paranızı yatırdınız diyelim. Vergi meselesi nasıl olacak onu merak ediyorsunuz. Biliyorum, ona da geliyorum şimdi. İsviçre'de oturanlar için Bankadan kesilen o vergiyi geri alma şansınız var. Yalnız tabii ki vergi dairesine bildirmeniz lazım. Yani benim bankada şu kadar yüz bin, iki yüz bin frank paramı yatırdım filanca bankada, filanca depoda. Vergi dairesine bildirmen lazım. Filanca e, hesabın numarasında benim şu kadar param yatırılı. Tamam. Sene sonu geldi. Mesela diyelim bin frank kazandınız. Tabii daha fazla kazanacağınızı biliyorum da, tahmin ediyorum da. Diyelim ki bin frank kazandınız. Bunun yüzde altmış beşini değerli seyirciler, o bankada zaten hesabınız var. O altı yüz elli frankını hemen size yatırıyor. üç yüz elli frankını vergi olarak depoda bırakıyor. Sen bunu vergiye bildirdiysen ve <coughs> pardon, vergi kağıtları geldiği zaman sana bankadan da o belgeler geliyor. Diyor ki bu adam bin frank kazandı, üç yüz elli frank depoda kaldı, altı yüz ellisini yükledik. Bunların hepsini vergi dairesine böylece bildirdiğin zaman vergi dairesi bunu tekrar kontrolden geçiriyor. Tabii ki bir zaman geçiyor, iki ay geçiyor, üç ay geçiyor, beş ay geçiyor. Bazı vergi daireleri arkadan geldiği için, personel kısıtlığı olduğu için yavaş çalışıyorlar, hızlı olmuyor. Değerli seyirciler, kontrolden geçirdikten sonra vergi dairesi üç yüz elli frankı sizin hesabınıza yatırıyor. Hesabınız zaten vergi dairesinde belli. Vergi dairesi de bankadan o parayı alıyor. İsviçre'de sistem böyle. Yalnız İsviçre'de oturum adresiniz olması lazım. Ama şimdi belki diyeceksin ya abi ben ama London'dan para yatırmak istiyorum İsviçre'ye, o zaman nasıl olacak? Kardeşim açık açık söyleyeyim, onu bilmiyorum. Bankayla konuşup anlaşmanız lazım. Zaten öyle büyük para bir yatırmak istiyorsan gelip burada bankayla bir randevu alıp bir konuşman lazım. O zaman da sorulur nasıl oluyor, nasıl bitiyor. Borsaya para yatırmak isteyenler. Çeşit türlü borsaya da para yatıranlar var. Yani borsadan hisse alıyorsunuz, şu kadar şu kadar hisse. Bazı borsalar yüzde beş, yüzde altı senelik sana kazanç veriyor. Şirket ne kadar iyi işlediyse ona göre kazanç veriyor. Orada da öyle. Sana yüzde altmış beşini ödüyor, yüzde otuz beşi kalıyor. Vergiye bildirdiysen vergi dairesi sana yüzde otuz beşini geri ödemesini yapıyor. Değerli seyirciler, fazla vaktinizi almak istemiyorum. Teşekkür ederim beni buraya kadar izlediğiniz için. Belki ikinci haberim hoşunuza gitmiştir. Bana bir like verin. Abone olmadıysanız abone olursanız tabii ki sevinirim, gurur duyarım. Kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.